Planktonlar, müsilaj dediğimiz aslına bakarsanız e, onlar e, balıklarla birlikte bir yaşam döngüsü vardı. E, bu yaşam döngüsünün bozulmasından kaynaklı. Yani biz o eski yaşam döngüsüne geri getirmeye çalışıyoruz. E, bunun için de oradaki canlı hayatını e, yeniden e, yeşer, yeşer, e, yeşertmek adına, e, canlandırmak adına e, bu adımı atıyoruz. E, e, dolayısıyla oradaki yosunların, e, oradaki işte e, mercanların, e, oradaki yengeçlerin, balıkların e, yaşam kaynağı oksijen. E, o oksijen seviyesini arttırarak oradaki yaşamı yeniden canlandıracağız ve orada aslında müsilajın e, kendi içinde döngüsünü de sağlayacağız. Yani <clears throat> oradaki e, canlı e, yaşamı işte görüyoruz, e, dalgıçlarımız deniz dibindeki yaşama baktığınızda maalesef oradaki canlılarımız müsilajdan etkileniyorlar. E, biz o canlı türlerini yeniden e, hayata geçirirsek aslında e, müsilaj e, kendi içinde onların bir yem e, kaynağı olacak. E, buna e, ilişkin bu adımı atıyoruz. Bir sorun olmayacağını ifade ettiler. Bir pilot uygulama yapıyoruz. E, dört ila altı hafta e, bu çalışma e, sürecek. İnşallah dört altı hafta içerisinde ki o uygulanmış gölde de baktığınızda işte yosunlar, alglerle e, kaplanmış bir gölde uygulanmış. E, neticede bizim e, e, buradaki çalışmamızda da e, deniz dibindeki e, yaşamı yeniden canlandırmak adına bu adımın önemli olacağını bilim insanlarımız da bize ifade ettiler ve bu kapsamda e, bilim kurulumuzun da onay gördüğü bu e, süreci başlatmış olduk. Bir taraftan biyolojik, bir taraftan teknik, bir taraftan mekanik, yani e, deniz temizleme araçlarıyla e, temizliğimizi yapıyoruz. Olabilecek her türlü adımı atmak zorundayız. E, her türlü adımı bilimin ışığında değerlendirmek zorundayız. E, bu çerçevede bu çalışmayı da başlattık. Göreceğiz. E, eğer aldığımız e, sonuçlara göre olumlu bir ilerleme olursa da e, bunu bütün Marmara geneline yaygınlaştıracağız.
Bakanım, bu cihazın yüzde kaç e, etkililik oranı var ve siz Marmara Denizi'nde yüzde kaç oranında e, başarılı olmayı umuyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, bu cihaz e, e, bulunduğu alanın e, yaklaşık beş yüz metre e, çapına kadar etki edebiliyor ve e, söylenen bize on beş ila yirmi beş hektar arasındaki e, alana bir cihaz e, deniz yüzeyindeki o gerginliği azaltarak e, atmosferdeki oksijenin deniz dibine gitmesine imkan sağlıyor. E, şu an biz dört tane Körfez'de, bir tane de Pendik e, Marina'da olmak üzere beş cihazı pilot olarak uyguluyoruz. E, ve göreceğiz neticesini. Neticesine göre hareket edeceğiz. Yani bir cihazın etki ettiği alan e, on beş ila yirmi beş hektar arasında bir alan ki bu önemli, kıymetli bir e, mesafe. E, yine deniz e, dibinde de otuz metreye kadar etki ettiğini düşünüyoruz. E, onların e, ifadeleri bu yönde.
Bir de olumlu olması halinde gelen sonuçlarda e, cihaz sayısı arttırılır mı ve farklı